Ukulan, su tanrısı ve doğanın koruyucusu. Ukulan'ın hikayesi Türk, Altay ve Yakut mitolojilerinde suyun koruyucusu ve balıkların efendisi olarak anlatılır. Onun varlığı suyun temizliğini sağlar ve balıkların çoğalmasını destekler. Ancak ondan izin almadan balık avlamak mümkün değildir. Zira Ukulan'a saygı gösterilmezse avcıları cezalandırabilir. Suları kirletenleri veya gölleri kurutanları affetmez ve onları cezalandırır. Kışın buz tutmuş bir nehirin üzerinde ateş yakılmasını hoş karşılamaz. Çünkü bu, suyun doğal dengesini bozar ve onun öfkesini çeker. Bu yüzden, Ukulan'ın koruması altındaki sularda yaşayanlar için suyun kutsallığını korumak önemlidir. Onun ismi, bazen Küh Bolloh olarak da anılır. Bu da gök bulah şeklinde tercüme edilebilir ve suyun göksel bağlantısını vurgular. Küh Bolloh olarak da bilinen Ukulan, suyun koruyucusu olarak ortaya çıkar. Ancak, Bolloh teriminin kökeni tam olarak net değildir. Küek sözcüğü şiir anlamına gelir ve bol, bul kökü ise bulmak anlamına gelir. Bu yüzden Küh Bolloh'un adı, suyun bolluğunu veya bulunuşunu temsil edebilir. Ayrıca, Küh Bolloh terimi, suyun kutsal ve bolluk dolu bir ruhunu ima edebilir. Bu ruh su kaynaklarının temiz kalmasını ve bereketli olmasını sağlamakla görevlidir. Küh Bolloh suyun bolluğu kadar, onun gücünü ve vahşiliğini de temsil eder. Bu nedenle onunla ilgili hikayelerde, suyun nasıl dengede tutulması gerektiğine dair önemli dersler anlatılır. Küh Bolloh, genellikle insan formunda tasvir edilir. Ancak bazen suyun ruhuyla birleşmiş bir yaratık olarak da görülebilir. Yüzü suyun yüzeyinde aynı zirveyi yansıtır ve suyun dalgalarıyla birlikte onun saçları da hareket eder. Bir elinde suyun bereketini temsil eden meyvelerle dolu bir çanak tutar. Diğer elinde ise suyun gücünü temsil eden bir mızrak bulunur. Küh Bolloh suyun koruyucusu olarak insanlara yardım etmek için ortaya çıkar. Onun dileği, insanların suyu korumaları ve su kaynaklarının doğal döngüsünü bozmamalarıdır. Aksi takdirde suyun gücü serbest bırakılabilir ve felaketlere neden olabilir. Hikayelere göre, Küh Bolloh suyun koruyucusu olarak onunla birlikte yaşayan insanlara yardım ettiği için saygı görür. Onun gözcülüğü altında su kaynakları sağlıklı ve verimli kalır ve insanlar için su hem bir yaşam kaynağı hem de bir güç kaynağı olmaya devam eder. Küh Bolloh, suyun kutsallığının ve bolluğunun hatırlanmasını ve insanların suya olan bağımlılıklarının fark edilmesini sağlamaya yardımcı olur. Ukulan'ın adının kökeni etimolojik olarak incelendiğinde, uk veya u kökünden türediği görülür. Moğolca'da uka fiili, yıkamak anlamına gelirken, uha, Buryatça'da su anlamına gelir. U G veya uk ise, Moğolca ve Türkçe'de bir şeyin kökeni veya kaynağı anlamına gelir ve su her şeyin kaynağı olarak kabul edilir. Bu nedenle Ukulan ismi, su kaynağı veya su kökeni anlamlarına gelmektedir. Ayrıca Moğol mitolojisinde Ukan tanrısal su olarak bilinir ve sudaki gücün önemli bir sembolüdür. Ukulan'ın adı da bu nedenle güçlü ve önemli bir anlam taşır. Ayrıca Moğol ve Türk kültürlerinde suyun hayatın vazgeçilmez bir parçası olduğu düşünülür ve Ukulan bundan dolayı da hayat veya yaşam anlamlarına da gelebilir. Her ne şekilde olursa olsun Ukulan'ın adı, güçlü, anlamlı ve etkileyici bir kökene sahiptir ve bu onun kişiliğini ve doğasını da yansıtır.